Konuğumuz var. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Gamze Akkuş İlgezdi stüdyo konuğumuz efendim. Sayın İlgezdi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Önce maskemi çıkarayım.
Evet.
<laughs> İyi yayınlar diliyorum. İzleyicilerimize de iyi günler diliyorum. Güzel bir gün olsun.
Çok teşekkürler. Şimdi İstanbul kıpkırmızı başlığını attık.
Evet.
Endişe verici bir süreç yaşadığımız aşikar. Yetkililerin talepleri konusu, yetkililerden edinilen talepler konusunda vatandaşlarımıza arka arkaya mesajlar yağdırdılar. Sizle ilgili program duyurusunu yaptığımızda da aslında sağlık konusunda çok soru geldiğini itiraf etmeliyim. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir karantina raporu var. İsterseniz o noktadan başlayalım ve konuyu biraz da İstanbul'u da konuşarak işin içerisine katmak isterim. Karantina raporundan hangi başlıklar çıktı? Ne gibi gerçeklere ulaştınız?
Şimdi biz bu karantina raporunu aslında ilk bu pandeminin başladığı dönemde hazırlamıştık. Ve ilk vakalar Malatya ve Rize'de çıktığını görmüştük o dönemde. Nisan ayının 6'sında bu raporu hazırladık. Şimdi 22 Ekim'de tekrar bu raporu ne oluyor diye bakalım dedik ve karşılaştıralım dedik.
Ne değişmiş diye.
Evet, aslında baktığımızda bu rapora o günden bugüne pek de bir değişiklik olmamış. Yani bir tedbir alınmamış. Karantina ilan edilmiş belli illerde, beldelerde, ilçelerde, köylerde ve vatandaş kendi kaderine bırakılmış. Biz ilk çalışmayı yaptığımızda yardım talebi olan yerlerde yardımın gitmediğini gördük. O dönem çok yoğun karantina uygulamaları başlamıştı. Ülkemizde de bu kadar yaygın, metropollerde yaygın değildi. Şimdi biraz önce sizin de haberde geçtiğiniz gibi çok daha yaygın bir şekilde bir tablo görüyoruz gösterdiğiniz haritadan da. Birinci karantina raporunda özellikle rastladığımız karantina altına alınan yerlerde bir vaka çıkıyorsa kalan aynı evde yaşayan ya da çevresindeki insanlara asla test yapılmamış. Yaygın test uygulaması yapılmamış. Direkt hepsi birlikte tıkılıp herkes kaderine artık bulaşırsa, evet bulaş olursa bulaş, olmazsa da artık şükredip evinden normal hayatına sonrası devam edeceksin yanındaki iyileşene kadar bu tabloyu gördük.
Evde bekletilmişler.
Devamında bu uygulamanın getirdiği sonuçlardan biri ise yardımların yeterli olmalıydı. Yani bu 21. yüzyılda bir ülkede sen insanlara evlerinize kapanın ve dışarı çıkmayın diyorsun ama bu vatandaşlara, bu yurttaşlara ne bir ekmek, ne bir aş, ne bir ilaç Vermiyorsun. Yani görüştüğümüz birçok ilçede o günlerde Nisan ayının altına yaptığımız raporda bize karantina var dediler, kapadılar. Ardından da halimizi hatırımızı 3 gün geçti, 5 gün geçti, soran olmadı şeklinde.
Yalnız bırakıldılar özetle.
Evet, tablo buydu. Bu aslında sosyal bir devlete yakışan bir tablo değildir. Ve Türkiye zengin bir ülkedir aslında. Dolayısıyla kabul edilebilir bir şey değil, direkt zaten ölüme terk etmek anlamına geliyor bu tablo vatandaşı. Belki karantina uygulanmasa kendi beldelerin içinde gezseler belki hani daha yaygınlaştırabilirler ama en azından belli ihtiyaçlarını karşılayabilirler. Zira bu bölgelerdeki eğitim alan çocuklardan tutun, yani bunun yaşamın her alanındaki yerine getirilmeyen tablosunu çok net bu raporda biz gördük. Şimdi ikinci karantina raporumuza baktığımızda ise uygulanan karantina önlemlerini yine sosyal devlet ilkesiyle bağdaşmadığını ve yurttaşın salgın karşısında yine bir başına ve çaresiz bırakıldığına şahit olduk. Yine ilk raporun altyapısını oluşturmadan ilan edilen yerel bölgesel karantinalarda önlemlerin aynı şekilde ciddi bir şekilde uygulanmadığına ulaştık. Bir hafta önce yaptığımız iletide ve aylar geçmesine rağmen değişen bir şey yoktu. Yeni normal sonrasında da bu durumda bir değişiklik olmadığını raporumuzda ispatladık. Şimdi burada hayalet vakalar başlığını attık. Niye? Nisan ayında olduğu gibi Ekim ayında da vaka sayısında artışa rağmen karantina altındaki yerleşim yerlerinde hiçbir test gene yapılmadığı çok net.
Sadece bir kapatma var.
Yani ben bir hekim olarak zaten bunu aslında sırf <laughs> karantina bölgeleri de değil. Yani şimdi İstanbul'un göbeğinde, Ankara'nın göbeğinde sağlığın en kolay ulaşılabilir olduğu yerlerde bile şunu anlayamıyorum. Yani bir evde vaka çıkıyor, Covid-19 vakası çıkıyor. Ancak aile diyor ki biz birlikte yaşıyoruz. Aynı evin içinde, aynı odanın içinde birlikte yaşıyoruz. Biz de test yaptıralım ki hani normal hayatımız devam ediyor, bulaş olmasın. Ancak hayır, bir belirti verene kadar test yapmıyoruz diyorlar. Tekrar şunu söylüyorum, yani böylesi insan hayatını tehdit edici bir noktadaki bir tanımadığımız bir hastalıkla rastlaşıp bu ciddiyetsizliği bir devlet yöneten kademeye ben yakıştıramıyorum bir hekim olarak. Bunun altını çizeyim. Yine yaygın test yapılmadığını, bu nedenle vaka sayılarını tam olarak açıklamıyorlar. Yani bilgi almada da sıkıntı yaşıyoruz bu noktada.
Hep bir şüphe duyuldu zaten.
Çünkü sonuçta hiç belirti vermeden de insanlar geçirdiğini bile bilmiyor. Belki sonrası bir test yaptığında görüyor ama birçok insana bulaştırabiliyor.
Tabii. Tabii. Taşıyıcı özelliğini koruyor.
Aynen, aynen. Şimdi Yurttaşlarla yaptığımız görüşmelerde yine ihtiyaçlarla ilgili çok az miktarda ihtiyaçlarını karşılamayacak boyutta, şimdi 16 ilde var karantina, bunun beldeleri, köyleri olarak sayı büyüyor. Bu 16 ildeki yaptığımız görüşmelerde iki yerde sadece kendilerine yardım yapıldığı ama yetersiz yapıldığı bize aktarıldı. Mesela bunlardan Balıkesir iline bağlı bir ilçeyi söyleyeceğim ismini vermeden. İlçeye Hıfzı Sıha tarafından ihtiyaçlar Vefa Destek Grubu tarafından sağlanacak denmiş. Buna rağmen herhangi bir yardım yapılmamış.
Ulaşmamış.
Bize buradan gelen ileti bu. Ama aynı tabloyu biz aslında bu Vefa Destek Grubu'ndan ilk karantina sürecinde de yapılacağı belirtilmişti yardım. Ancak o dönemde bir yardım yapıldığına tanık bu görüştüğümüz bölgelerde yine olmadık. Yine Adıyaman'da 463 ev karantinada. Adıyaman, tabii yani bence de Adıyaman örneği aslında çok dikkat çekici.
Hiç öyle az buz sayılar değil Gamze Hanım gerçekten. İnanılmaz.
Şundan dikkat çekici. İçişleri Bakanlığı tarafından açıklanan verilere göre Adıyaman merkeze bağlı 463 evde karantina uygulanıyor. Bu bakanlığın kendi verisi. Bu evlerden hiçbirine yardım yapılmadığı görülüyor. Ve aldığımız bilgilere göre ölümlerin doğal ölüm olarak kayıtlara da geçirildiği ve virüs nedeniyle ölü sayısının net olmadığını buradaki vatandaş da bununla ilgili endişe duyduğunu belirtiyor bize yaptığımız görüşmelerde.
Kaydedildi. Ne çok duyduk.
Yine başka ilginç bir örnek bu son raporumuzdan verebilirim. Karantina uygulamasının gayri ciddiyetini çok ortaya koyacak bir rapor bu. Yine Kırklareli ilinde bir ilçesinde yaptığımız görüşmede vaka üzerinde karantina tedbiri alındı. Ancak vakanın tespit edildiği ana cadde olan yerde karantina ilan edilmeyip arka yoldaki caddede karantinayı ilan ettiklerini söylüyorlar.
İnanılmaz.
Çünkü ana caddede neden olmadığını sorduğumuzda ise, çünkü vakanın orada görüldüğü için sorumuz yanıtsız kalıyor.
Hı hı.
Biz de bilmiyoruz cevabını. Sonuç itibariyle
Başka bir yerde karantina ilan etmek gerçekten raporun en çarpıcı kısımlarından.
evet, sonuç itibariyle aslında baktığımızda gerçekten ülkemize yakışmayan bir tablo ortada. Biz çok daha geçmişte bu ülkede yaşadığımız sıkıntılar nezdinde bile bu kadar sahipsiz yurttaşımız, vatandaşımız kalmamıştı. Elbet eksikler olabilirdi ama vatandaş ekmeğe, aşa, ilaca muhtaç bırakılmamıştı. Dolayısıyla burada biz aslında iktidarın başarısız yürüttüğü sağlıktaki süreci çok net şahitliğini karantina raporları yapıyor. Bu gördüğünüz karantina raporları bize Türkiye'nin gerçekten devletin kontrolümde dediği şu kadarcık karantinaya aldığı insanla bile ilgili bir şey yapmadığını gösteriyor. O zaman
Ve iki rapor arasında da öyle iyileştirici bir yan ortaya konmamış.
yok. Yok, daha artan bir tablo var. Dolayısıyla biz buna bir ton daha olumsuzlukları eklediğimizde burada bir başarı hikayesi olmadığı gibi vatandaşa ne oluyorsa olsun, aman bizim canımız sağ olsun keyfiyetini çok net görüyoruz.
Profesör Doktor Bengi Başer'in grafiğini bir ekranlara getirebilir miyiz arkadaşlar? Sağlıkçılar meselesinde Cumhuriyet Halk Partisi ne düşünüyor? Dün alınan kararlarla ilgili neler düşünüyorlar? Elbette güncel meseleye dair bu soruları da Sayın İlgezdi'ye sormak istiyoruz. Çünkü Profesör Doktor Bengi Başer bakın neler söyledi. Ekrana getirelim o grafiği. Bengi Başer'in söyledikleri aslında tespit ve eleştiri barındırıyor içerisinde. Beraberce barındırıyor. Diyor ki sağlıkçıya şiddet serbest, ödemelere bakacağız diyorsunuz. Covid-19 meslek hastalığı olsun deyince şimdi olmaz diyorsunuz. İstifayı yasakladınız, emekliliği engellediniz, tayini engellediniz. Önlem alın diyoruz, susmamızı istiyorsunuz. Sayın İlgezdi, dün alınan kararları nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi dün alınan kararların aslında geçmişi de olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu çok net. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak aslında bu pandeminin başında CHP ne önerdi, AK Parti ne yaptı diye benim alanımda, halkla ilişkiler alanında böyle bir çalışma yaptık. Ve burada baktığımız tabloda sağlıkçıları da tabii tamamen bu süreci direkt pandeminin başında biz neler söyledik, bu ülkeyi yönetenlere gelin birlikte yapalım dedik.
Tamamen korona kıyası var burada.
Onlar bize ne dedi çok açık. Her alanla ilgili anlatan burada esnafından işçisine, işçisinden öğretmenine, sağlıkçısından ihracatçısına, çiftçisine, tüm sektörlere ki buna değiniriz zamanımız olursa tabii ki, çok net ortaya koyduk.
Tüm sektörde.
Ama bu büyük, kocaman, geniş alanda söylediğimiz hiçbir şeye ne yazık ki yönetenler tabii ki bir kere hiçbir ayrım yapmadan tüm sağlık çalışanlarına teşekkür ikramiyesi verelim dedik.
Birkaç başlık almak isteriz.
Onlar ne yaptı? Ayrım yaptılar. O gün verdiğimiz iletiydi bu daha başlangıç sürecinde. Onlar dedi ki hasta bakıcı, temizlik personeli, işte klinik işçisi, laborant gibi çalışan gruplara ek ödeme dışında tutuyoruz. Bir ödüllendirme de vermiyoruz. Bir şey de yapmıyoruz dediler. Ama bu insanlar bir hekimle aynı risk altında.
Kesinlikle.
Yani sağlık tek kişilik bir alan değildir sağlıkta başarı. Bir bütündür sağlık.
Kolektif düşünülmesi lazım.
Çalışanların hepsinin başardığı, ortak yazdığı bir hikayedir. Ve dolayısıyla biz hepsine birden sağlık emekçisi deriz. Topyekün bu grubun. Yine salgınla mücadelede görev başında Covid-19'a yakalanıp vefat edenleri görev şehidi sayalım. Bu insanlar günün 24 saati çalıştı, evlerine dahi gitmediler dedik. Gerek yok, bir sefer para desteği verdik yeter dediler. Şimdi bunları ne yazık ki geçirmediler yasadan. İlerleyen süreçte bunun meslek hastalığı olarak yasalardan geçmesini ve bir takım tüm meslek hastalıklarında olduğu gibi belli imtiyazlara sahip olmalarını önerdik. Çünkü belli meslek alanlarında erken emeklilik oluyor, ücretlendirmede farklılıklar olabiliyor. Bunu bir meslek hastalığı sayalım dedik. Çünkü zira hepimiz yoğun olduğu Nisan ayında, Mart ayın, Nisan, Mayıs ayındaki dönemde şu tabloları ekranlardan izledik. Biz de alanlarda yaşadık ama vatandaşımız da ekranlardan izledi. Neydi? Annesine hasret kalan bir sağlık çalışanının çocuğuna sarılamamasının duygusunu ağlayarak anlatmasını izledik. Günlerce evine gidememesini, otellerde kalmasını, çocuğuna, evde yaşayan yaşlı annesine, babasına bulaştırmamak için. Yani bunlar bence küçümsenecek özveriler değildir gerçekten. Ki pandemiyi bırakın, 18 sene SSK Ok Meydanı Hastanesi'nde hekimlik yaptım. Yani zaten bu devlet hastanelerinde çalışmak hakikaten ayrı bir kahramanlıktır bence. Zira işte şiddet yasası ile ilgili biz 11 Mart günü 12 bileşen sağlık alanındaki yapıyla işte hemşireler odası, tabipler odası, diş hekimleri odası, Türk Diş Hekimleri Odası gibi birçok yapı, sendikalar temsilen ve vesaire 12 yapıyla bakanla görüşme yaptık. Çünkü sağlıkta şiddetle ilgili görüşmeye gitmiştik biz aslında. Cumhuriyet Halk Partisi'nden de bu bileşenleri hazırlayıp ben eşlik etmiştim bu yapılara. Biz o dönem şiddetle ilgili gittik ama ne hikmet işte o gün biz şiddeti konuşmaktan ziyade konu 11 Mart ilk vaka açıklandı, akabinde yapıldı, gece toplantı yapıldı ve sağlıkta şiddet yasasını konuşmayı bir kenara bırakıp gerçekten bu pandemi sürecini o 12 yapı nasıl atlatabiliriz'i daha yoğun konuştuk. Sağlıkta şiddet yasası çıktı sonrası Sayın Bakan tarafından belli maddeleriyle çıktı ama yeterli mi? Yeterli değil. Dolayısıyla bunun üzerinde daha ciddi, daha reel bir çalışma yapılması gerekiyor. Çünkü sistemin bozukluğunun donesi sağlık emekçisi oluyor. Oysa sağlık emekçisinin hiçbir bu işte günahı yok. Bu işte tüm sorumluluk yönetenlerin, bu ülkeyi yönetenlerindir.
Adil, demokratik olmadan yönetenlerindir. Vatandaşı düşünmeyenlerindir. Dolayısıyla biz sağlık çalışanlarıyla da ilgili kendi önerilerimizi sunduk ancak paramız yok, olmaz denildi. Üstelik de sağlık emekçileri kategorize edildi. Çünkü ne kadar bölersen o kadar iyi yönetebilirsin. Ancak şunu da belirtmek isterim ki döner sermaye ile ilgili hekimle ilgili, ek ödenekle ilgili hekimler arasında bile kurum ayrımı gözetildi. Mesela işte devlet hastanesi ayrı, üniversite hastanesine ayrı kategori uygulanır. Halbuki bunların hepsi
Eş tutulmalı.
çünkü hepsi aynı hastalıkla ilgili mücadele ediyor bulunduğu bölümde, bulunduğu yerde.
Kesinlikle.
Ya da aile hekimleri. En önemli görevi aslında aile hekimleri yapıyor burada. Yani ilk filyasyon uygulamalarından tutun da hastanın ilk gönderilip gönderilmeyeceğini tespitini, bölgeyle ilgili durumu, aslında en ağır yükü çeken aile hekimleri ama çok acı ki aile hekimleri de birçok haktan mahrum şekilde bir uygulamaya maruzlar ve 2-3 kategoriye ayrılmışlar. Kendi içlerinde bile devletin uygulaması onlarla ilgili farklı.
Şimdi bir de grip aşısı meselesinde e-nabızda çıkmayanlar aile hekimlerinin başına gitmeye başladılar. Aile hekimleri bizlere diyorlar ki sesimizi duyurun. Bize geliyorlar, bize kızıyorlar ama yapabileceğimiz hiçbir şey yok bu konuyla ilgili.
Maalesef.
Ne yazık ki bazı tespitler ya da getirilen çözüm olarak sunulanlar başka dertleri çıkarıyorlar. Şimdi siz yorumlarken birkaç soruya bakmak istedim kalan zamanımızda. Özellikle 29 Ekim tavrını çok merak ediyorlar Cumhuriyet Halk Partisi'nin. Bölge bölge işte yasaklamalar yine görmeye başladık. Çok rahatsız oluyoruz bu durumdan. Pandemi ne yazık ki önceki aylarda herhangi bir önlemle yan yana getirilmezken şimdi pandemi nedeniyle 29 Ekim'i de kapsayan çeşitli tedbirler, önlemler ama bizce yasak geldi diyor vatandaş. Cumhuriyet Halk Partisi 29 Ekim'de hangi vurguları öne çıkarır? Devamında elbette 10 Kasım tarihi de sorulmakla birlikte bu konuda belki de ilk kez duyacak ekrandaki izleyicilerimiz ama çok merak edildiğini söylemeliyim Sayın İlgezdi.
Bir kere biz sözümüz var dedik, yola çıktık ve ilelebet Cumhuriyet dedik. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu söylemle yola çıktık. Ve Cumhuriyet'in sesi ve demokrasinin nefesi olmaya söz verdik bu toprakların yurttaşlarına. Dolayısıyla şimdi AKP'nin getirdiği yasağa hani çok kaba bir tabir kullanacağım ama kargalar bile güler. Neden kargalar bile güler? Şimdi kendilerinin ilçe kongreleri devam ediyor.
Evet.
Kendileri belli toplantılarını yapıyorlar. Burada tabii ama burada bulaş olmuyor.
Arada baroları iptal ettiler.
Burada vatandaşla ilgili sıkıntı olmuyor. Kendilerinin işleri yürürken ama Cumhuriyet Bayramı kutlanırken sorun oluyor. Bir kere bu çelişkiyi Başkanlık sisteminin sözcüleri mutlaka açıklamalı vatandaşa. Yani cevap bekliyoruz buna biz. Bizler resmi törenleri bugün aldılar biliyorsunuz. Ve bütün illerde, ilçelerde toplantı, biz her sene Cumhuriyet Bayramı yürüyüşleri yapardık. Sanırım bu yürüyüşler onların gözünü korkuttu ki, çünkü devasa, evet devasa her anlayıştan sırf Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren, gönül verenler değil, bu ülkeyi seven tüm yurttaşlarımız buna katılırdı ve bu kadar büyük korku iklimine rağmen bir sele dönüşürdü her ilçede, her ilde.
Fener alayları olurdu. Bir de her yıl katlandığını da görüyorduk kalabalığın.
Evet, evet. Dolayısıyla bu yasaklamaların ben bizim Cumhuriyet'ten vazgeçirmeleri için bir vesile olabileceğine asla inanmıyorum. Elbette biz bir sosyal medya mecrasında bir çalışma başlatacağız. Belki yerel yöneticilerimiz kendileri belli yerlerde belli etkinlikler yapacak. Biz aslında bu yürüyüşte de sosyal mesafeyi koruyup bir düzenleme yapabileceğimizi söylediğimiz halde yasaklandı. Bunun da altını çizeyim. Dolayısıyla sonuçta biz kendi kutlamamızı gerek sosyal mecradan gerek yerel yöneticilerimizin hazırladığı çalışmalardan hayata yarın geçireceğiz. Ama ben hep derim, Gustave Le Bon'un kitabında geçer, kitleler, kitlelerin gücünü anlatır. Ben inanıyorum ki kitleler kendileri zaten o kadar üretici, o kadar yaratıcılar ki mutlaka yarın hep birlikte o kitlelerin verdiği cevabı da göreceğiz. Elbette bizim görevimiz buna önderlik etmek. Biz kendi mecramıza yol yürürken bizim o yürüdüğümüz yol dışında da hayranlıkla bu ülkenin cumhuriyetsever insanlarının cumhuriyete nasıl sahip çıktığını ve demokrasiden vazgeçmediklerini, cumhuriyetten vazgeçmediklerini yarın şahit olacağız.
Önemli bir gün 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız efendim. Son birkaç dakikaya girdik Sayın İlgezdi ama vatandaşlarımızın soruları arasında CHP'nin ikinci yüzyıla çağrı beyannamesini takiben olası bir erken seçim takvimiyle ilgili Sayın İlgezdi neler söyler diye birkaç benzer soru gelmiş. Son olarak bu konuda yorumunuzu almak isteriz.
Valla şunu belirteyim, şey gibi böyle lastik gibi gündem gelip gidiyor. 2 ay önce bakıyorsunuz erken seçim olacak diye gözlemliyorsunuz. 2 ay sonra olmayacak diyorsunuz.
Çok değişiyor.
Bu konuda çok net bir şey söylemek mümkün değil. Çünkü çok hızlı akan bir siyasi süreçten geçiyoruz. Ancak kendi öngörüm olarak, parti nezdinde değil ama kendi öngörüm olarak bu kadar sefalete, bu kadar açlığa, en büyük açlık da demokrasi açlığıdır aslında. Demokrasi olmadan hiçbir şeyin manası yok. Ekmeğin de manası yok, suyun da, eğitimin de hiçbir şeyin manası yok. Dolayısıyla bu tabloda baktığınızda bu ülkenin insanı Ben dayanabileceğini, normal seçim sürecine dayanabileceğini düşünmüyorum. Çünkü bu iktidarın artık halka verebileceği, halka söyleyebileceği hiçbir şey yok. 5 sorunumuz var dedik biz. Bu 5 sorundan hiçbirine derman olmadı. Uyardık iktidar. Dedik ki ne? Bir, eğitim. Eğitimde halimiz ortada. 2, dış politika. Eğitimsiz bir kuşak yetişiyoruz aslında. Aslı adı eğitim değil. Ama sırf pandemi süreciyle değil. Hani çok ünlü bir siyaset adamı diyor ya, cehalet ayrıcalıklı sınıfların yönettiği en önemli silahtır diyor. Aynen hikaye bu aslında. Bu bilinçli yani cehaletle halkı yönetmek amacıyla yürünen bir yol olduğunu düşünüyorum. Dış politikada herkesle kavgalıyız. Bizimle ilgisi olsun olmasın herkesle kavgalıyız. Ki bugüne kadar ki bizim vizyonumuz bu coğrafyada herkesin sorununu çözmek, büyüklük yapmak, abilik yapmak, ablalık yapmak diyelim adına. Yani büyük rolünü oynamak ve uzlaşmayı sağlamak. Demokrasi yok, toplumsal barış yok, ekonomi çökmüş, işte biraz önce sizler rakamları açıkladınız. Dolayısıyla son olarak eğer dakikalarımız bitiyorsa şunu söyleyeyim. Bugün yapılan açıklamalar da ayrı bir vehamettir bence. Bir hekime, bir sağlık emekçisine istifa edemezsin demek. Bu demokratik bir ülkede olmayacak bir şeydir. Belki şunu diyebilirsin, olağanüstü hal uygulamaları dolayısıyla çalışma şeklimiz kavramını kullanıp neyse onun gereği onu belki iletebilirsin. Ama siz aynen.
Bunu bir yasak vurgusuyla yapmak çok rahatsız edici diyorlar.
Bu demokratik bir ülkede olmayacak bir şeydir. Bakın bilim kurulundan istifa ediyor profesörler nedenini açıklamadan. Çünkü bilim kurulunu dinleyen bir anlayış yok. Şu kadarını söyleyeyim. Halkın elinden her şeyi aldılar ama artık bir canı var. Onu bile alacaklarsa ki grip aşısını belirttiniz. Grip aşısında bile insanlar bu aşıya ulaşamıyor. Hazırlıksızlığımız ortada. İhaleyi yandaşa verdiler. Sustu bu halk. İşe alımlarda ayrımcılık yaptılar. Bizden olanlar dediler, aldılar. Sustu bu halk. Ya bari ayıptır. Şu aşı meselesi artık. Bunu bile kendimizi tutan yandaşımıza verelim demeyin. Bakın bu ülkede 4-5 tane kronik hastalığı olan insan var ve bu aşıyı siz ölmek üzere olanlara, ağır vakalar tanımı olan bir tanesi hastalıklarından olmayan bir tanesi olması şartını arıyorsunuz. Ölmek üzere olan birine zaten veriyorsunuz tamam da ötekileri de öldürmek için mi vermiyorsunuz? Bunu sormak lazım ki burada bile bir ayrıcalık var. Sonuçta evet ben bu ülkenin aydınlık yarınlarına çok zaman kalmadığını düşünüyorum. Başaracağımızı düşünüyorum halkımızla.
Sayın İlgezdi, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok özel bir yayın yaptık efendim.